Evet, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle güveçte soslu baget yapacağım. Malzemelerim 8 adet bagetim var. 3 kaşık yoğurdum var. 1,5 kaşık salçam, kekik, pul biber, karabiber, 3 adet rendelenmiş sarımsağım, 1 çay bardağı da sıvı yağım var. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Önce yoğurdumuzu böyle kabımıza alıyoruz. Yağımızı boşaltıyoruz. Sarımsağımızı aldık. Salçamız. Ve baharatlarımızı da kattık. Şimdi bunları hepsini güzel karıştırıyoruz. Tuzumuz da var arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Şöyle. Şimdi bu karışımın içine bagetlerimizi atıyoruz arkadaşlar. Hepsini böyle her tarafına değecek şekilde sosumuzu bu şekilde gördüğünüz gibi hepsini sosa yatırıyorum. Şimdi bu karışımımızı arkadaşlar streçleyip buzdolabında 1 saat bekletiyoruz.
Evet, şimdi bunu dolaba koyuyorum arkadaşlar. Bir saat sonra birlikteyiz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız bir saat buzdolabında bekledi. Şimdi benim şöyle bir toprak kabım var. İçini yağladım. Bagetlerimi bunun içine alacağım. Şimdi şu şekilde diziyorum. Şimdi arkadaşlar bunun altına isterseniz patates de yerleştirebilirsiniz. Ama ben bu sefer tercih ediyorum. Kızarmış patates istedi çocuklar. Onun için patates koymadım ama patates tabii ki koyabilirsiniz. Gayet de lezzetli, güzel oluyor. Şu artan sosu da üzerine güzel yerleştiriyorum. Şimdi benim şöyle bir kapağım var arkadaşlar. Bu kapak yoksa yağlı kağıt da yapabilirsiniz. Bunu kapatıp biraz pişiriyorum fırında. Piştikten sonra kapağı alıp kızartıyorum. Şimdi fırına vereceğim. Daha sonra birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bagetlerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Asla yüzünüzü kara çıkarmayacak bir yemek oldu. Evet. Yapanlara afiyet olsun.